Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta arkadaşımla beraber e, görevli şeyler yapacağız. Yani normal maç. O da bayağıdır video çekmediğimiz birisi ile. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Eymen diye bir e, arkadaşım vardı. O işte. Başlayacağız şimdi. Bir alayım hemen şöyle. Şöyle sesini kısayım ya. Bir ile oynuyoruz ilk elimizi. İlk elimizden nasıl bir oyun çıktık. İyi, eskiden çok kötü oynadım. Ben eskiden yine fena değil. Çok güzel. Şuradan bir tane özel atışım değseydi çok güzel olur. Bunları yani şuranın arkasına atmışım. Haydi. Şura. Kaçayım şuradan hemen. Arkadaşlar. İlk ikiye kaldık derken çok. Abi şunu alırsa biter. Aa. Sıkıntı değil. Aldım. Haydi. Onu alabilirdik var ya, yine iyiydik. İlk elden artı yedi ile başlıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bir tane hemen video gelecek. O da tek başıma. İkinci elimize girelim.
Arkadaşlar bu arada e, bir tane kulüp kurdum. Hemen göstereyim. üç kişiyiz. dört kişi işte arkadaşlar. dört kişiyiz. Siz de gelebilirsiniz. Lütfen gelin. sekiz bin üstü gelsin lütfen arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Şunu dengelemem lazım. Abi nasıl alamadım? Hayır ya. Abi özel gücüm vardı o kadar. Özel güç de almam lazım benim onu. Abi. Kaçmam lazım benim buradan hemen. Arkadan destek. Abi kaçsaydım var ya. Eksi beş yedik. Çok kötü ya. Ee, eksi üç mü? Yine kardayım valla. O da kârda herhalde. Arkadaşlar dün e, iki üç yüz kırk üç kupa yaptım. Piper dört yüz yirmi iki. Şöyle göstereyim karakterimi. Hemen karakterimi seçeyim. Colt aldım. Colt aldım arkadaşlar. mister P aldı. O da yeni çıkarttı bir üç dört güne arkadaşım. Biliyorsunuz zaten. Ona e, iki haftadır iki üç haftadır video çekemiyor. Gelince çekeceğiz. Şurada. Abi çok sıkıntılı ya. Arkadaşımın e, açıklama kanalına koyacağım arkadaşlar. Aslında bir tane başka arkadaşıma çekecektim ama e, o oyunda değildi. Bu arkadaşımla çektim. Hop şöyle koyalım onları. Abi ya öf. Art yine on yüklü puslular adamlar ya. Şu pusanlara gıcık olanlar like atsın arkadaşlar. Lütfen.
Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şöyle kulübümüz böyle dört kişi daha dün ya da bugün açtım. Hatırlamıyorum çok. Herhalde dün açtım. Arkadaşlar başlayalım. Başladık. Şimdi şu iki yükü alırsak çok güzel olur arkadaşlar. Şunları. Bir tane tik sesi diyor. Tik var yani. Çok iyi. Benim için. Yakından anladım. Ama tek değil ama. Ya. Şurada Poco var. Alırsam çok güzel olur. Şurada birileri var mı ki? Kol mu? Ay mi? Abi yine yargı modunu birisiyle kaldık. Daryl'ı aldı hemen haydi. Alırsam ben bunu. Abi onu alırsa biter iş. Bitti. Bitti anası. Abi ya. Aha. Aldık be. on üçlük takım aldık be. Helal be. İşte bu. Çok iyi geri dönüş. Helal. Haydi. Yine başlayalım arkadaşlar. Haydi. Çok iyiydik be. Jack'i alacağım. Jack'i iyi karakter bence arkadaşlar. yirmi rütbe yaptım direkt ben. Seviyorum yani. Arkadaşlar ben e, bir önce dünkü videoda gösterdim değil mi? Gel. Gel abi. Hemen öldüm mü abi ya? Kaç.
Gelmiyor herhalde. Şunları hemen alabilirim. İşte bu be. üç üç yüküm var benim arkadaşım. iki. Çok iyi. Bas bas bas. Eymen onu da ben alayım kanka. Aa. Hayır ya. Adamların demek ki çok yüklü varmış. Yine artı yedi aldım. İyi yani. Aslında yani Jack de çok iyi gitmedi aslında. Yakın olmaz ya bu nokta herhalde. Penny beş yüz yirmi beş kupa. beş yüz otuza çıkartabilirsen çıkartırım arkadaşlar. Bir kişi izliyor. Helal. İşte bu. Abi. Haydi. Şunu alırsam çok iyi olur derken öldü. Hayır, Leon geliyor ya. O sıkıntı. Haydi onu alırsak çok efsane olur. Hayır. Uf, çok iyi. Sağ olun. Hayır ya. Beşinci olduk. Eksi altı. Oo, bayağı iyi. Ben ne? Ben bu karakteri a, alışayım zaten, ben bunu çıkartırım. Çok sıkıntıya olsun. Kim alayım? Biraz Piper oynayayım.
Piper. Piper'ı ben çok seviyorum. Çok. Şöyle. Şurada. Şurada. Tamam. Şu an şurada. Şu an. Abi çok kötü öldüm. Hemen çık. Çık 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 çık. Abi hatam var ya. Oraya niye gidiyorsun? Gitmeseydin alıyorduk ne güzel. Baş. Olmadı ya. Öf. İki elde çok kötüyüz. Aa. Bu orada bir tane cin var. Salmayacağım. Tek iki tane. Şöyle. İkiye tek. Hop bir. Hop. Abi. Bir. Eymen çık Eymen. Eymen geri çık. Kanka geri çık. Bak. Her an bitebilir o. Abi niye geri çıkmıyorsun ya? Abi ya eksi dört yedik. Abicim ya. Sonlarda çok kötü. Of of. Haydi şunu alayım. Şu temiz birisi yok. İnşallah birisi çıkmaz ya. Aldım be. İki kişi ölmüş. Oh, Nani? Arada sıkıştı. Böyle. Uf, tek attım. Efsane tek attım arkadaş. Şurada bir tane. Abi oraya git aynı. Ay gel. Çekmek için yapıyorum. Çok sıkıntılı yerdeyiz ya. Şurada birisi olabilir mi? Abi gel. Aynen. Çık çık çık. Çık geri.
Aha. Şunu alırsam. Hemen şunu alıp. Çok iyi be. Onu onu böyle. Ama artı yedi aldık. Yine iyi. Biraz toparladık. Böyle. beş yüz ve mega kutu açıyoruz. Haydi arkadaşlar. İnşallah çıkar diyoruz. Arkadaşlar ekrana bakmıyorum. Ben de bakmıyorum. Açtım. beş yaz çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar like'ınızı e, alırım. Görüşmek üzere, bay bay.